Mübarek Ramazan ayında bizim Yardımeli Derneği'nin her yıl Ramazan ayında yaptığı çalışmalardan, faaliyetlerden biri de ev iftarlarıdır. Özellikle ihtiyaç sahibi ailelerin evlerine gidip onlarla beraber iftar açıyoruz. İftarımızı götürüyoruz, hediyelerimizi götürüyoruz ve kendileriyle beraber aynı sofrada iftar açıyoruz. Geldiğimiz aile de Suriyeli, Suriye'den, Halep'ten gelmiş bir aile. Ev sahibi, yani evin reisi Hüseyin, dört çocuğu var, eşi var ve burada e, yaşamlarını sürdürmektedirler. Burada yaptığı iş yani e, hammallık gibi, yani taşıma işini yapıyor ve bununla çocuklarını geçindirmeye çalışıyor. Ben bir de şeyi sorayım, yani e, çocukları okula gidiyor mu? يروحون للمدرسة الأطفال؟
في بنت وحدة توعى صف ثاني.
وحدي.
إيه.
الابن ما يروح؟
الابن كملك ما في عنده، ما طلعنا له.
Kimlik ما في عنده.
إيه.
Ha. Çocuklarının bir kısmı, ben büyük bir oğlu var, yani böyle yedi sekiz yaşlarında var herhalde. Kimliği olmadığı için okula gidememiş ama kıza kimlik çıkarmışlar, kız okula gidiyor. Nedime Nedime Gzayra.
صغيرة.
هذه غزير. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا البابا. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. Bu, bu da e, Hüseyin'in e, babası. E, ben annesini sordum. Bir de e, e, kendisi dedi annemle kız kardeşlerim e, Suriye'de kalıyorlar.
خواتي.
Kendisi babasıyla beraber burada. Yani öyle aileler böyle parçalanmıştı. E, elhamdülillah şimdi, şimdi Suriye'ye barış geldi. İnşallah onlar da artık daha huzurlu, daha güvenilir bir ortama kavuşmuş olacaklar. Birazdan iftara geçeceğiz. İftardan sonra da tekrar sizlerle beraber olmak üzere hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar inşallah. Afiyet olsun.
dokuz yıldan beri onlar burada. Tabi aile de ikiye ayrılmış. Babasıyla beraber dört çocuğu, eşi var. Kendisi hammallık yapıyor. Baba ameliyat olmuş, bir kalp ameliyatı geçirmiş. Bir de gözlerinden problemi var. Bu, bu evde de kirada kalıyorlar. Ee, yani geçim, hayat onlar için çok zor. Ama işte Suriye'de yaşanan o olaylardan sonra buraya göç etmek zorunda kalmışlar. Şimdi de burada yaşamlarını sürdürüyorlar. Ha, ben dört çocuk diyordum, beş çocuğu var. İkisi şu anda yatıyor. Ee, Eyüp'le Muhammed Hayır yatıyor e, şu anda. Rabbim bu aileye e, yardım etsin, yardımcısı olsun. Hayat şartları çok zor.